Her kulun açık bir kapısı vardır. İblis o kapıyı bellemiştir. Ben kovuldum, sen de kovul diye o insanı o kapıdan yorar. İşte bu açık kapı bende uyuşturucudur. Benim en büyük aşkım uyuşturucuydu. Ne ben ondan vazgeçebilmiştim ne de o benden koptu. Tesettürde olmama rağmen, çocuklarımın olmasına rağmen her zaman gelip beni vurdu. Savaşamadım. Her vurduğu zaman teslim oldum. Vuruldum, gittim, içtim. Şahane de bahanelerim vardı. Eşimin bipolar hastası olması, imtihanımın ağır olması, sanki maddeyi kullanmam yasal kılıyormuş, helal kılıyormuş gibi her seferinde pişman olmaktan, her seferinde yenilgiye uğramaktan çok üzgün olarak hep içtim. Rabbimiz maddeden aldığım her tadı, her hazzı, her gücü bana daimi verdiği gibi eşimin tedavisi olmayan bipolar hastalığını bile aldı. Bana bahane bile bırakmadı. Ben varım dedi. Yarattıklarım değil, ben yeterim dedi. Şimdi bunu anlatmam gerek. İlacınız burada, Allah'ı anmakta, Üveys Veysel Karani zikrinde demem gerek. Derdiniz aslında dert değilmiş. Rabbimize yaklaşmak için fırsatmış. Artık uyuşturucu en büyük aşkım değil. Artık uyuşturucu açık kapım bile değil. Çünkü benim bir Rabbim var. Üveys Veysel Karani zikriyle bunu öğrendim. Rabbim öğretti. Tercihlerimi Allah'tan yana kullanmayı öğretti. Bir bağımlılığın, bir hastalığın ya da dert gördüğümüz herhangi bir şeyin çaresi sadece Allah, Allah'a söylemek, Allah'tan istemek, Allah ile konuşmak, Allah'ı bilmek, Allah'ı sevmekmiş. Başka reçetemiz yokmuş bizim. Tek reçete nefsini bildiğin, nefsinle savaştığın Üveys Veysel Karani zikriymiş. Benim artık kalbimde Rabbim var.